Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtı pıtı bir örgü anlatacağım. Dilediğiniz yerde kullanırsınız. Örgümüz bakın böyle harika. İster lastik, ister örgü, ister şal, şapka vesaire çok amaçlı bir örgü diyelim yine. Bakın buradan harika durdu şu şekilde. Örgümüz için öyle fıstık yeşili bebe yünü kullandım. üç numarada şişimiz var değerli izleyicilerim. Şimdi e, örneğimizin ilmek sayılarını verelim hemen. iki, iki, iki yani toplam iki ilmekten oluşan bir örgü diyelim. Şimdi örgümüz burada böyle dururken hemen başlayalım. Ara ara zaten e, göreceksiniz. Şu şekilde. Hemen şimdi sizlerle beraber bugün ilmeklerimizi de atmak istiyorum. Şöyle bakın. Hemen yan ilmekten sonra tekrar on tane ilmek atmak istiyorum. Şöyle ipimizi şimdi sayacağız. Fazlaysa ilmeklerimizi çıkartırız hemen. Yan ilmekle beraber on iki ilmeğe ihtiyacımız var. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ilmek. Hemen şöyle çıkaralım. Şimdi arka yüzden örgümüze başlıyoruz. Yan ilmeğimizi ördükten sonra bakın arka yüzden iki tane ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi ters örüyorum. iki düz, iki ters. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. iki düz iki tersle başladık. Ön yüze geldik örgümüzün. Bakın. iki tane önce araşamızı örüyorum. Sonra ipimi arka yüze aldım. Bakın iki ilmeğimi şu şekilde toplar gibi örüyorum. Sonra birini bırakıyorum. Tekrar diğerini örüyorum. İki tane yine araşa ördüm.
Şimdi iki düz olan örneğimi, ilmeğimi bakın böyle ikisini bir alır gibi, sonra birini bırakıyorum, tekrar örüyorum. Arada iki tane haroşam var. Çok zevkli ve kolay bir örgü. Herkesin yapabileceği. Başta da söyledim. Dilediğiniz yerde kullanırsınız örgümüzü. Şimdi arka yüzde iki düz. Aynı başladığımız gibi iki tane de ters örüyoruz. Yani örneğimiz hep bu şekilde. İki düz, iki ters arka yüzde. Zaten belli oluyor biraz çoğalınca. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde yine aynı bakın. Yan ilmeğimizden sonra iki tane haroşayı örüyoruz. Sonra ipimi böyle arka yüze aldım. İki ilmeğimi bir aldım. Bakın bırakmıyorum. Sonra tekrar diğer ilmeği örüyorum. Arada iki tane haroşam var. Yine aynı şekilde iki tane ilmeğimi hep bu şekilde izleyicilerim. Biraz belli olmaya başladı. Arka yüzü iki düz iki ters örerken siz modelimi izleyin. Bir sıra daha örüp bugünkü videomuzu tamamlayalım. Arka yüzde görüldüğü gibi artık düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Yani iki düz, iki ters. Bakın hemen ön yüze geldim şimdi. Bu sıramızda tamamlayalım. Yan ilmeğimizden sonra bakın iki tane haroşa ördük. Sonra buradaki iki ilmeğimi bir aldım, bırakmıyorum birini, sonra tekrar örüyorum. Yine arada iki tane haroşa ördüm. İki ilmeğimi şimdi böyle, sonra birini bırakıyorum ve örüyorum. Boncuk boncuk örgü modeli. Bakın. Harika durdu değerli izleyicilerim. Arka yüzü de hemen şöyle tamamlayalım. Arka yüzde bakın görüldüğü gibi iki düz, iki ters.
Ben böyle sıramı tamamlarken siz modelimi yakından izleyin ve sizinle örmüş olduğumu da gösterip videomuzu bitirelim. Dilediğiniz iplerden, elinizde olan iplerden veya işte yeni alacaksanız kalın, çok ince olmazsa daha güzel durur. Kalın ipte bakın. Bunda daha da gösterdi. Boncuk boncuk oldu değerli izleyicilerim. Bakın harika bir örgü. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Zaten beğen tuşuna bastığımızda görüyoruz ki izleyicimiz beğenmiş, yapmış örgümüzü. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.